Merhaba sinema severler, sinemacıya hoş geldiniz. Ben Muhammed. Evet, bugün yeni bir film incelemesiyle daha sizlerin karşınızdayız. Dün vizyona giren Free Guy filminden bahsedeceğiz biraz. Spoilerlı bir şekilde konuşacağız her zaman olduğu gibi. Yani filmin mantık hatalarındandır, güzel yanlarındandır, her yerinden yine konuşacağız. Şimdi başlamadan önce söyleyeyim, ben filmi genel olarak beğendim. Gayet güzel, akan bir film. Yani Ryan Reynolds'ın son zamanlarda çıkarttığı belki de en iyi işlerden bir tanesi. Yani son zamanlarda dediğimde bu yıl içerisinde çıkarttığı en iyi işlerden bir tanesi. Çünkü bu yıl içerisinde kendisinden bir film daha görmüştük. Hitman Wife's Bodyguard'tı. O da yine bir devam filmiydi ve orada da e, devam filmi olması niteliğiyle yani bir önceki filmin ekmeğini yiyordu baya baya, e, para kazanmak için yapıldığı bir iş belliydi. Lakin burada Free Guy'da biraz daha enteresan bir mevzu var. Kendi derdini anlatmaya çalışan bir film var. Zaman zaman başarılı olmuş, bazı zaman zaman bazı yerlerde başarısız olmuş bir e, işte ama o konuda da e, değineceğim. Yani nerelerde çöktü, nerelerde iyi bir iş çıkarttı. Şimdi filmin ilk yarısı genel olarak gayet iyiydi, gayet akıyordu. Temposu hızlı, yani e, seyirciye belli şeyleri sadece kısa kısa anlatarak gayet iyi bir şekilde götürdü işi. O konularda hiçbir sıkıntı yoktu ki burada Ryan Reynolds'ın oyunculuğu da gayet hiç sıkıntı çıkartmadan yani e, gayet iyi bir performans vererek kendini anlatabildi. Yani o kısımlarda da hiçbir sıkıntısı yoktu. Lakin filmin ikinci kısmında eğer sizler de zaten fark ettiyseniz yani bir sıkıntı var. Çünkü e, filmin ilk kısmı yani genel olarak bilgisayar oyunun içerisinde geçtiği için ya o kısmı merak ettiriyor size. Hikaye orada ilerlesin istiyorsunuz. Lakin ikinci kısım gerçek dünyada biraz daha sahneler artınca e, film bir de kendini biraz orada ciddiye almaya çalışıyor. E, ilk kısımda hiç böyle bir derdi yok. Yani kendi kafasına takılan bir iş. Yani konusunu o kadar ciddiye almıyor. Böyle her zamanki gibi Ryan Reynolds'ın diğer filmlerinde de olduğu gibi. Yani kendini ciddiye alan bir havası yok. Ama ikinci kısımda kendini ciddiye almaya çalıştığı için burada bazı sıkıntılar çıkartıyor. Ama dediğim gibi işte e, normal gerçek dünyayı bırakıyorsunuz. Bilgisayar oyununun içerisine döndüğünüz zaman gayet sağlam bir şekilde akıyor. O kısımda sıkıntı yok. Yani film zaten e, resmen G T A'nın e, bir yani G T A tarzında bir oyunun açık dünya tarzında e, bir e, oyunun içerisinde geçtiği için yani birçok e, böyle ufak e, göndermeyi de yakalayabiliyorsunuz bu tarzda. Eğer işlere biraz e, merakınız varsa, oyun oynuyorsanız, bu tarzda oyunları oynuyorsanız yani birçok birçok göndermeyi yakalıyorsunuz. Yani çünkü e, işte içeride işte God Mode açılması falan bunlar e, güzel göndermeler. İşte birçok farklı özelliğin olması, işte onları menüden seçip tık tık gelmesi, işte bir anda yoktan silahı e, var olması, işte polisin arama seviyeleri. Ya bu tarzı çok güzel göndermeleri var. Yani Konu da biraz enteresan. Yani konuyu da çok güzel seçmişler. Yani bir N P C'nin, bir figüranın, yani, e, tamamıyla bilgisayarın, e, kontrol ettiği bir karakterin hikayesini izlemek gerçekten enteresan, güzel yani. Burada enteresan muhabbetler çıkmış. Yani daha da çıkabilirmiş ama olanlar bile çok eğlenceli o konuda. Yani ki film ilk kısımda bunları bize zaten ufak ufak anlatıyor. Daha sonrasında ama ikinci kısımda bakın siz bunları anlamamışsınızdır diye tekrardan anlatmaya çalışıyor. Yani bunun gereği yoktu. Filmi belki de bir tık aşağı düşüren şeylerden bir tanesi buydu. Ama ilk kısımda bunları sadece ufak ufak bahsedip geçmesi gayet iyiydi. Ki günümüz, e, sosyal medyasına da çok güzel göndermeleri var. Yani artık standart televizyonculuğun biraz daha öldüğünü, onun yerine, e, Twitch, YouTube gibi mecraların biraz daha yükselişte olduğunu, bu kişilerin çok fazla izlendiğini falan çok güzel bir şekilde gösteriyor ki, e, film içerisinde işte gösterilen Twitch yayıncıları, YouTube yayıncıları, işte onların, e, e, arka planları falan buna çok güzel bir şekilde, e, göndermesini sağlamış. O kısımda sıkıntı yok. Ama çok güzel fırsatlar da tepilmiş mesela. Ya, e, N P C'lerin hikayesini anlatıyorsunuz. Yani oyunlardaki figüranların hikayesini anlatıyorsunuz. Yani tamam, e, çok güzel işte sürekli aynı replikleri söylemesini falan söylemişler. Yani onu da gösteriyorlar net bir şekilde. Sürekli aynı replikleri söylemeleri, sürekli aynı işleri yapmalarını çok güzel bahsetmişler ama ya oyunlarda bir de şöyle bir şey vardır. Birçoğunuz zaten biliyorsunuz bunu. Yani aynı karakter onla, aynı karakterlerden onlarca vardır yani. Mesela onlara da biraz şey yapılsaymış çok güzel olurmuş. Yani son yıllarda oyun dünyası bunu kırmaya çalışıyor. İşte bir şehrindeki veyahut da bir oyundaki her, e, yan karakter farklı farklı olsun istiyorlar ama ya bunu, e, çoğu şirkette yapmıyor yani oyun dünyasında. Mesela buna bir gönderme olabilirmiş. Yani aynı iki tane, e, N P C'nin yan yana gelip muhabbet etmesi tarzında bu tarzda yerlere de gönderme yapılabilirmiş. Ama, e, dediğim gibi o da bir tercih, e, olayı. Yani o tarzda bir şey yazmayı çok fazla önemsememişler. Şimdi film, e, şöyle bir şey var. Ben sinema salonunda izledim ve, e, espriler kısmında şöyle bir olay var. Yani, e, çoğu, e, Türk izleyicisinin anlayacağı tarzda espriler değil de, anlayacağı da demeyeyim yani. E, tam olarak bizim, e, espri anlayışımızda olmadığı, olmayan espriler olduğu için yani çok fazla, e, tepki gelmedi mesela benim izlediğim salonda. Yani çünkü, e, belli espriler var. Ya bu çok büyük yıkar ortalığı diye yazılmış. Çünkü o espri yapıldıktan sonra bir ufak es veriyor, duruyorlar. Yani o da şu demek, yani seyirci burada gülsün ondan sonra devam edelim gibi bir şey o. Ama işte benim izlediğim salonda mesela bu tarzda bir tepki gelmedi. Yani bu baya baya Amerikan izleyicisinin biraz daha sevdiği tarzda espriler. Yani genel kitle olarak değil de biraz da E, Amerikan izleyicisine yapılmış bir tarzdaydı. Gelelim şu e, benim filmde belki de en çok rahatsız olduğum olaylardan bir tanesine. Onun haricinde zaten filmden e, gayet iyi keyif aldım. Gayet iyiydi. Aksiyonu, efektleri, oyunculukları yani yıkılıyor gidiyor. Lakin tek bir olay, Taika Waititi'nin oynadığı karakterin aşırı derecede gerçek dışı olması. Yani ya tamam, bir bilgisayar önünde bir karakterin hikayesini görüyoruz. Yani bunun işte bir yapay zeka olmasını görüyoruz ama ya tamam, e, bunların hepsi zaten e, olağan dışı, mantık dışı şeyler ama ya şöyle bir şey var. Eğer Enis Kirazoğlu izliyorsanız, ki ben çok fazla izlerim, yani merak ediyorum çünkü oyun dünyasının içinde neler olur neler biter diye. Ya Enis abinin anlattığı belli olaylar vardır. İşte oyun şirketlerinin içerisinde dönen mevzular vardır. Ki film o konuda güzel de bir göndermeye sahip. Yani büyük bir şirketin ufak indie bir şirketi alıp onun e, yani fikrini e, alıp daha sonrasında o şirketi kapatması gibi ufak bir göndermesi de var orada. Gayet de güzel. Ki büyük şirketler bunu çok fazla yapar. Ya burada da şöyle bir şey var. Ya büyük bir oyun şirketi tek bir adama bağlı kalmadan kararlar alamaz yani. E, bunun hissedarları vardır. İşte başka oyun e, yönetiminde bir sürü söz sahibi adam vardır. Ya tek bir adam, yani Ant-Man karakteri burada. Ya tek bir adam işte oyunu resetleyin, işte şunu atın, bunu kovun. Ya bu tarzı şeyleri söyleyemez yani. Çünkü şöyle bir şey var. Hani işte e, oyuncu kitlesini kaybetmemek için bu e, gayı ortadan kaldırmaya çalışıyor ya bir noktadan sonra. Ya arkadaş, ama bunun için çok ekstrem şeyler yapıyorsun. Şöyle bir şey var. Eğer oyuncu kitlesini bu tarzda e, işte oyunu resetledik, bağlantısını koparttık falan tarzında bir şeyler yaparsan sen zaten ikinci oyununu satamazsın. Çünkü oyuncuyu küstürürsün kendine ki tarihte, oyun tarihinde bunlarla dolu bir sürü anekdot var. Yani bu tarzda çok güzel göndermelerin olduğu filmde bu tarzda acemice bir hatanın yapılmış olması şahsen beni biraz filmden koparttı. Ki e, Ant-Man karakteri de bayağı ekstrem bir karakter, bayağı absürt bir karakter. Yani bir noktadan sonra tamam eğlenceli güldürüyor ama bir noktadan sonra ya o bunu mu izleyeceğiz tarzında bir olay var. Bir de filmin e, sonu sürekli sarkıyor. Ya tamam burada biter diyorsunuz, tık sarkıyor. Burada biter çözüme ulaşır diyorsunuz, tık sarkıyor. Yani orada da ufak bir olay var yani. Keşke biraz daha sonunu iyi toplasalarmış. Güzel bir şekilde bitermiş. Filmin benim en çok sevdiğim sahnesine gelelim ya. Ben o sahnede koptum. Keşke filmin tamamını yaysalarmış ki. Filmi karşılaştırabileceğimiz e, işlerden bir tanesi olan Player Ready One filmiyle. Yani o filmin neyini seviyorduk biz? Tamam, güzel bir konusu vardı, iyi bir efekti olayı vardı, oyunculukları iyiydi ama filmin tamamı göndermeydi. Burada da yani ya bir bilgisayar oyunu yapıyorsunuz. Tamam, aralarda çok güzel ufak göndermeler var ama Filmin o son kısmındaki göndermelerin olduğu işte ee, şimdi bahsedeceğim sahne bayağı ağır spoiler. Eğer izlemediyseniz ve buraya kadar izlediyseniz yani burada en azından filmi izledikten sonra videoya gelmenizi tavsiye ederim. Evet, bahsettiğim sahne şu. Bizimki Dude'la kapışırken kalkanı çıkartıyor, Kaptan Amerika kalkanını. Beni orada bir gülme tuttu. Ya Allah'ım ya Rabbim. İşte bak yapmanız gereken gönderme bu. Önce kalkanı çıkıyor, so çıkartıyor. Ondan sonra Hulk'un eline alıyor. Tak diye çakıyor. Sonrasında ışın kılıcı çıkartması, Gravity Gun. Ya Allah'ım dedim, bu nasıl bir şeydir ya. İşte bak filmin hepsine bunları yaysalar hiçbir sıkıntı yok. Filmden aldığımız keyif çok çok daha üstüne katlanır. Yani yok e, işte sonunu sarkıtmışlar, yok şunu yapmışlar diye gram bak hiç umursamayız. Veyahut da e, işte e, bu şirket sahibi abinin yaptıklarını hiç umursamayız. Yani göndermeleri yapabileceğin bir film yapıyorsun ama işte sadece e, bir avuç göndermeyle tutmaya çalışıyorsun. Yani bu da çok büyük bir e, potansiyeli harcamak yani. Ama o kısımda gerçekten çok eğlendim ki orada bir anda Chris Evans'ın da gözükmesi, yani kalkan çıktığında bir anda <laughs> Chris Evans'ın da gözükmesi ya muazzam bir iş yani. Ya Ryan Reynolds böyle şeyleri yapmayı seviyor ve başarılı da yapıyor. O konuda hiçbir sıkıntı yok. Yani ben filmi izlerken gerçekten eğlendim. Sadece sonu hariç yani güzel, keyifli bir şekilde vakit geçiriyorsunuz. O konuda hiçbir sıkıntı yoktu benim için. Yani ortalamalarda bir film, yani ortalamanın üstü bir film. Yani son zamanlarda gördüğümüz gişe işlerinden enteresan bir şekilde kendi derdi olan ve bu derdi anlatmaya çalışan bir film. Ve bunu da e, başarılı bir şekilde yapmış bir filmden bahsettik bugün. Yani ben filmi dediğim gibi genel hatlarıyla bayağı sevdim. Gayet güzel bir iş. Yani bunun ikincisini çekmeye çalışırlar diye tahmin ediyorum. Bakalım ne olur ne biter. Yani sizlerin düşünceleri neler? Her zamanki gibi gelin yorumlarda konuşalım, muhabbetimizi yapalım. Eğer kanaldaki videoları beğeniyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Beğenmiyorsanız da canınız sağ olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.